Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle beraber G sesini işleyeceğiz. G. Hemen geçtik. Bakın büyük G farklı yazılıyor, küçük G farklı yazılıyor çocuklar. Büyük G şöyle hop C gibi bir tane çizgi çiziyorsunuz. Bu birinci hareket, ikinci hareket ise şuradan şuraya bir çizgi çekiyorsunuz. Bakın bu büyük G. Hemen şu şekilde yapalım. Buradan buraya büyük bir tane çizdik. Sonra hop bir tane çizgi çektik. Bakın bu büyük G'ydi. Küçük G de buradan şu şekilde O'ya benzer bir yuvarlak çiziyorsunuz. Bakın birinci hareketiniz bu. İki ise yukarıdan aşağıya doğru çizgiyi çekiyorsunuz. Hemen şuradan başlayalım. Hop bakın birleştirdik. O gibi oldu değil mi? Sonra hemen şu şekilde bakın çizdiğimizde küçük G olmuş oluyor. Evet, bu şekilde büyük G ile küçük G'yi öğrenmiş olduk. Şimdi varlıkların başında mı, ortasında mı, sonunda mı G harfimiz? Gazete, gazete, G, G. Bakın G derken G sesi nerede? Başta. Karga, karga. Bakın ortada. Mesela güneş, güneş derken G. Bakın başta. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Başında mı, ortasında mı, sonunda mı bulup işaretleyip çarpı atıyorsunuz. Artık bir sürü derstir işliyoruz. Hızlı hızlı geçeceğim çocuklar. Burada da büyük G harfini kırmızıya boyayacaksınız. Küçük G harflerini de yeşile boyayacaksınız. Burada da diyor zaten. Büyük G harfleri kırmızıya, küçük G harflerini yeşile boyuyorsunuz çocuklar. Hemen burada da büyük G'lerin üstünden geçiyorsunuz. Küçük G'lerin üstünden geçiyorsunuz ve bu boşlukları e, buradakilerle bu harfle dolduruyorsunuz. Yine aynısı burada da var. Bunları bu şekilde dolduruyorsunuz sevgili çocuklar. Burada bir sürü bir sürü boşluk var. Artık siz ne yapıyorsunuz? Bunları biliyorsunuz değil mi? A ile G'yi birleştirip A G yapıyorsunuz. G ile A'yı birleştirip G yapıyorsunuz. G ile M'yi birleştirip gam yapıyorsunuz. Burada da aynısını. Bunun aynısını buraya yazıyorsunuz. Artık bir sürü derstir işliyoruz, öğrendiniz. Bakın sadece gösteriyorum size. Buraları, bu boşlukları dolduruyorsunuz. Bu sayfadaki boşlukları dolduruyorsunuz çocuklar. Hemen yine geçelim. Bakın burada da farklı bir şey var. Gerçi bu yine boşluk dolduracağız ama okuyalım. Aşağıdaki cümleleri altlarındaki kelimelerden uygun olanlarıyla tamamlayalım. Teyzem nokta nokta ördü. Teyzem gıda ördü. Olur mu? Hayır. Teyzem gül ördü. Olur mu? Hayır. Bunu, bunu getiremiyoruz. Teyzem örgü ördü. Evet, bakın örgü değil mi? Annelerimiz de örgü örüyor. O halde ne yapıyoruz? Örgüyü buraya getiriyoruz. Annem için dört nokta nokta aldım. Annem için dört gaz mı aldım? Dört göl mü aldım yoksa dört gül mü aldım? Değil mi? Bizim bildiğimiz kokulu gül. O halde annem için dört gül aldım. Bu nedir? Bu buraya uygun olandır. Siz de bu ikisini yapın çocuklar. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Netleştireyim biraz.
Evet. Sevimli goril ormanda kelimeleri kaybetmiş. Yapraklardaki kelimeleri bulup cümle oluşturalım. Kelimeleri buldukça yaprakları boyayalım demiş. Karga, Ege, Gaye, geldi, gazete, işte bakın Özgür, gazoz, okudu, bize, kondu, dalda. Bakın bir sürü ne var? Kelime var değil mi? Goril kelimeleri kaybetmiş. Biz ne yaptık? Kelimeleri bulduk. Şimdi bulup ne yapacağız? Cümle oluşturacağız. Cümle oluşturacağız. Mesela karga. Karga mesela. Karga. Kondu. Mesela kondu. Başka ne? Başka bir şey var mesela. Bunu biz bu ikisini kullanabiliriz. Başka ne kullanabiliriz bir cümlede? Ee, karga. Ha, bize kullanabiliriz. Karga bize geldi, dala kondu. Bakın bu şekilde. Karga bakın geldi, geldi bize mesela ya da dala kondu bakın. Karga geldi, dala kondu. Bakın dört tanesini oluştur. Ya da illaki buradakilerle değil. Mesela karga gördüm yazabilirsiniz. Kargayı bulduğunuz zaman bir renge boyayın. Başka bir cümle yine oluşturabilirsiniz mesela. Bu şekilde bu kelimeleri kullanarak cümleler oluşturacaksınız sevgili çocuklar. Tamam mı? Geçtik diğer sayfamıza. Evet, burada da yine noktalama işaretleri var çocuklar. Noktalama işareti. Nokta biten cümlenin sonuna konurdu değil mi? Bakın nokta biten cümlenin sonuna konurdu. Bunu öğrendik. Virgül sıralı cümleleri, sıralı kelimeleri ayırıyordu değil mi birbirinden? Bunu da öğrendik. Soru işareti soru sorduğumuzda kullanırdık değil mi? Bakın bunu da öğrenmiştik. Bunlar da neydi çocuklar? Diğer dersimizde görmüştük. Bunlar da parantezdi. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın bir sürü parantezimiz var burada. Biz ne yaptık? Parantezleri de gördük. Şimdi ne demiş? Aşağıdaki metni okuyalım. Metne bir boşluk. Bakın metne bir başlık yazalım. Bakın burada bir boşluk vermiş. Buna bir başlık bulacağız. Parantez içlerine uygun noktalama işaretlerini koyalım. Soruları cevaplayalım. Güzel bir gündü. Nokta. Zaten kendisi yanlışlıkla noktayı koymuş buraya. Bakın. Netleştireyim hemen biraz daha. Evet bakın gördüğünüz nokta var burada. Güzel bir gündü. Nokta. Gaye resim çizmek istedi. Nokta. Bunun için göl kıyısına gitti. Nokta. Çiçeklerini virgül gölün, bakın burada mesela neydi? Çiçeklerin virgül gölün virgül geyik ile gökyüzünün resmini çizdi. Nokta. Bu tür yerler bu ikisine de virgül getiriyoruz. Bunlar nokta. Bakın yanına Güner geldi. Nokta. Güner Gaye Y. Bakın Gaye Y. Gaye özel isim olduğu için mesela ne yapıyoruz? Burada kesme işareti kullanıyoruz. Gitar çaldı. Nokta. Güzel bir gün geçirdiler. Nokta. Bir saat sonra geri döndüler. Nokta. Bu şekilde çocuklar ne yapıyoruz? Noktalama işaretlerini kullanıyoruz. Buna bir başlık bulsak ne yapabiliriz? Galer mesela Gaye'nin kır gezisi deriz değil mi?
Ya da eğlence deriz. Eğlencesi deriz. Bu şekilde siz de buraya uygun birer başlık bulun. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Burada da sorular var. Gaye neden göl kıyısına gitti? Cevabı hemen burada. Bakın. Gaye'nin yanına kim geldi? Cevabı hemen burada. Gaye'nin yanına kim geliyordu? Güner geliyordu değil mi? O halde cevaplar burada çocuklar. Bu soruların cevaplarını bulup yazıyorsunuz. Evet, karga metnimiz var. Tekerleme var daha doğrusu. Bu tekerlemeyi çocuklar en az üç dört defa okuyun, buraya yazın. Tamam, bir defa da defterinize yazın. Ve burada da yine ne var? Hızlı okuma metni var. Bunu elinizden geldiği kadar hızlı okuyun. Tamam mı çocuklar? En az beş kez okuyun demiş. Bakın burada geldi, oynamaya geldi, bize oynamaya geldi, dün bize oynamaya geldi, Ege dün bize oynamaya geldi, Güner'le Ege dün bize oynamaya geldi, Ege dün bize oynamaya geldi, bize oynamaya geldi, oynamaya geldi, geldi. Bakın burada da geldi vardı, böyle geliyor, sonra tekrar azalıyor. Bu şekilde hızlı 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 bunu okumanız lazım. Tamam mı çocuklar? Diliniz sürçmeye kalan, sürçmeyinceye kadar ne yapıyorsunuz? Bu metni okuyorsunuz. Bir defa da defterinize yazıyorsunuz. Geldik bu sayfa. Aşağıdaki kelimeleri bulmacada bulalım demiş. Bulduğumuz kelimelerin üstünü çizelim. Bakın gündüz. Hemen buraya bakacağız. Gündüz nerede var? Bulmaya çalışıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum. Bakın gündüz. Burada. O halde buradan buraya bir çizgi çekeceğim. Bakın gündüzü buldum. Siz de diğerlerini bulun. Böyle üstünü çizin çocuklar. Geldik bu sayfamıza. Bir gök kuşağımız var. Bir gök kuşağımız var. Ama bakın renksiz değil mi? Bembeyaz. Gök kuşağımızı bu renklerle ne yapacağız? Tamamlayacağız değil mi? Bakın göz. Göz yazan yeri neye? Kırmızıya boyayacağız değil mi? Veya gül yazan yeri bakın mora veya maviye veya işte yeşile, bu tür renkleri kullanarak güzelce burada hangisi varsa onun yanındaki rengi buraya resmedeceğiz ve böylece güzel mi güzel bir e, gök kuşağımız olacak çocuklar. Bunu da tamamladıktan sonra geldik son sayfamıza. Gaye ile simge. Aşağıdaki cümleleri üçer kez okuyalım. Her okuduğumuzda bir yıldız boyayalım demiş. Bakın bir, iki, üç, dört tane cümlemiz var zaten. Bunu bir defa okuduğumuzda birinci yıldız, ikinci defa okuduğumuzda ikinci yıldızı, üçüncü defa okuduğumuzda üçüncü yıldızı ne yapıyoruz? Boyuyoruz çocuklar. Cümlelere ait resimleri keselim. Bakın bu cümlelere ait resimler hangisi ise bunları kesip buraya yapıştıracağız. Gaye gözlük taktı. Bakın nerede? Bakın burada değil mi? Gözlük takmış. O halde bunu keseceğiz. Hangi cümle bu? Birinci cümle. O halde bu resmi buraya yapıştıracağız. Bu kadar basit çocuklar. Böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Diğer bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.